Ezan okunuyor ya. Hadi hadi. Heh, bitti. Arkadaşlar sizlerle beraber yine Brawl Stars ne oynayacaktık farklı zaten. Ee, bugün Brawl Stars'ta bütün görevleri yapacağız. Ya bütün yapamayız da. Ya çoğu görev yapıp herhalde ben de kutuya gelmeye çalışacağım. Niye Rosa nasıl aldıysam. Neyse. Ama bu video başlamadan önce kendimize üç tokat atmadan önce başlayamayız. Ya bu. Heh, şimdi başlayabiliriz. Hadi başlayalım. Lan doğru ya. Biz al görevlere bakmadım. Ben gerizekalıyım ya. Evet, görevlere bakmadan önce şurada büyük kutu varmış. Bugün de bana gümüş mermi çıktı. Colt'un. Yani altmış sekiz çıkmadı. Neyse bakalım hemen. Ee, tamam, Rosa'yı yaparız. Dynamike yaparız. on kez onu zaten yaparız yaparız. Takımda beş maç belki. Ee, on beş düşman yok et, onu da yaparız. Tamam. Ben buradan seçtiklerimi size gösteririm zaten. Haydi maça girelim. Evet başlıyoruz maça. Ee, hadi. Hadi. Ulan joystick. Hay senin ben. Aa, hayır, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Tut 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 tut. Heh. Koş koş, yardır yardır. Ulan Poco'lardan nefret ediyorum ya. Hı, bas gücü. Hı, hı. Aa, gol yedik. Hadi ben yürüyorum buradan. Abi ne yapıyorlar? Üçlü combo attılar bana. Bu ne ya? Üçlü üstüme dalıyorlar. Allah'ım. Kafayı yiyeceğim. Abi nasıl yedim gol ya? Aa, neyse ilk maçtan kaybettik de. Kupası düşüktü bari Roza'nın. beş şu an nasıl yok ettim ben ya? Oğlum daha fazla yok edecektim de kilimi çalıp duruyorlar ya. Neyse maça girelim. Hop gol attık, tamam. Sanki iyiymiş ya takım. Canları az. Hep, hepsinin canları az. Ya, yapma işte. Üf! Aa, kafayı yiyeceğim ya. Uzağa atıyorlar o kadar kişi. Kesin ölecek mi? Bildiç ne boş ver. Ah. Jake, ha aldık. Yürü yürü yürü. Altı alta gider. Kalkanı bas. Nasıl dalıyorlar bana? Bir ben varım sanki. Targetlanıyorlar bana hemen. Ver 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 Dynamike Dynamike. Vermezse zaten ölürsün. <laughs> Ya ucunda kaldı ya. <laughs> <laughs> Hocam ya. Aha, gol attık. Bir değişiklik olsun diyelim, mağara arasına girelim. Özel da mağara arasına girelim. <laughs> Siz de rahatlıyor musunuz ya böyle? Shelly ile ulti attığınızda tekte gitmesine. Herkes rahatlar da. Neyse tek kişi kalmış, kimdi o ya? Gel. Dönüt dönüt. Heh, yakaladım. O da Nita'ymış. Tamam, bitirelim. Şimdi Poco'nun görevi var. Ona girelim. Ha bu arada bu da var. Gaza giriyorsunuz. Canınız gidince geri çıkıyorsunuz. Ama öleceğim. Heh. Tamam azıcık daha duralım. elli bin puan iyileşmeye çalışıyorum. Of. Hesaplaşma kalmışız. <laughs> Uy, ucu ucuna kurtardım. üç yüz altmış, üç yüz otuz altı can. Gidiyordum ha. <laughs> Vallahi gidiyordum. Edgar ve aldı beni. Ulan tam tamamlayacaktım. Bak kesin dört bin falan. İyi, e, kaç? yirmi bir bin mi ya? Oh. İyi, tekrar oynak var. yirmi bir bin tamam, iki şeyle yapılır. Ee, girelim hadi. Tamam hadi son maç olarak içeri girelim. Mağara arasında. Ondan sonra video bitiririz. Ya bu arada neden birkaç aydır video atmadığımı soracaksanız e, meşguldüm ya. Okul işleridir falandır filandır, oradan virüstür şeydir. Virüsün alakası. <laughs> Neyse onu bilmiyorum da. Kim var orada? Aha iki bu. Lan yakalayamadım. Ah! <laughs> On oldu. Dedim dokuza gelmişim, madem on yaptım diye on yaptım. Şimdi kutu açılımı yapalım. Gelin sizle bir anlaşma. Anlaşma olmaz da. Şimdi buradaki kutular içinden hangi karakterin güç puanı çıkacağını fark etmez bir tanesini. Eğer o çıkarsa yazın. Neyse başlayalım. elli altın önce fark etmez. Ee, benden düşünüyorum geleceğini. Tek bir ve şunu açalım. doksan tabii bir. Hep de bir geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Dua et, dua et. Hadi açalım. Ya beş yazdı ya. O kadar şey yapıyoruz yine çıkmıyor. Hiç ne çıkmıyor. Neyse. Ee, evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Ee, bu birkaç ay sonra yine video attım. Evet ben de aylar sonra atıyorum. <laughs> Neyse hepinizi seviyorum. Ee, iyi, sağlıklı bulun. Ne diyeyim ya bu. Neyse hadi böyle.